Arkadaşlar sebzeci gelmiş. Ben sebzeci sabah görüyor, gidiyor zannediyordum. Yok dediler. Buradaymış. Saat üç buçuk gibi falan şu anda. Gidiyorum alayım. Bir de yarın boş boşuna da Dursun ben Dursun Bey'den taşımayayım ya. Bizim karımız bitti. Yağmur yağdı. Vallahi Zahide abladaydım, şemsiyem de yoktu. Onlar dedi sebzeci gelmiştir. Aradım Mustafa Bey'i, buradaymış. Şimdi koştur koştur gidiyorum. Ay. Bakalım ilk kez buradan bir de sebze alayım. <laughs> Hadi görüşürüz.
En nihayetinde elime ulaştı. Google'dan bu pin midir nedir? Bekle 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 bekle. Köyde de çok zor. Ee, yukarıya çıktım.
Şey, kağıt. Sebzelerimi getirdim. Şimdi köpeklerin yemeğini vereceğim. Kağıdımın da hemen işlemini yapılsın neyse artık. Hadi bakalım, görüşürüz.
Anam niyelere bakın. Zor yakaladım. Annesi kaçıyor, onlar benden kaçıyor. Bir tatlılar. Anneyi yakaladı. <laughs> Ay beni koşturdular peşlerinde. Bir tanesini aldım kucağıma. Kediler de geliyor. Bella var ya, hiç çıkmıyor buradan. Bakın. Oğlum. Gucu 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 gucu. Gucu. Ah yine. Amanın. Dur Bella. Her yerde Bella. Şimdi bakın. Şimdi bakın bak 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 bak. Allah'ım. Sen de konuşsana hadi. Anneyi takip ediyorlar. Asla yakalanmamam için yakalattırmıyorlar bana. Hayır, senin yaptığın iş ne oluyor sorması ayıp. Sen ne yapıyorsun? Ya buranın ışığı yanmıyor galiba. Tatlım. Sen nereye çıktın be kucu? Ay, gel, gel bir sevelim. Be. Peşime geliyorlar. <laughs> Anam kediler de giriyor çıkıyor. Ay kakalar. Oo, hop hop. Şaban yanlış kapıdasın. Orası değil ya hocam. <laughs> Düşürdü her şeyi. Alalım şunları. Düşürdü. Ne işe yarıyormuş burada, düşürdü. Anam. Hep ayaklarım şey oldu. Be be be. Burası niçin açık? Kapatalım, üşümesinler ya. Tipe bakın Allah. Sus.
Şşt. Kaçıyor kaçıyor. Daha göbekleri düşmemiş. Kedi. Tipe bakın. <laughs> Tamam gidiyorum be. Gel kaçma ne olursun. <laughs>